Merhaba arkadaşlar. Ankara'dan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün almış olduğum çok önemli bir duyumu sizlere ileteceğim. Arkadaşlar, çok değerli bir arkadaşımın Şubat atamasıyla ilgili ve Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili, Bakan Özer'le ilgili vermiş olduğu çok önemli bir haberden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere Şubat ataması olacak mı olmayacak mı diye birçok haber var. Aldığımız duyuma göre bakanlığın gündeminde olduğu konuşuluyor Şubat atamasının. Fakat Şubat atama haberini ne demiştik? Cumhurbaşkanından duyacağız demiştik. Fakat farklı bir Milli Eğitim Bakanından da duyma ihtimalimiz var arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanımız bunu açıkladığında bakanlık koltuğunda farklı bir bakan oturuyor olabilir. Ve arkadaşlar şunlar da eklenmiş. Şubat atamasında okul öncesi öğretmeni ihtiyacından dolayı yapılmasının yüksek ihtimalle beklendiği söylenmekte. Yapılma ihtimalinin yüksek olduğu söylenmekte. Ve arkadaşlar bunu dediğimiz gibi Cumhurbaşkanı'nın onayının beklendiği söyleniyor. Kulislerdeki duyum bu şekilde. Yani Şubat atamasıyla ilgili arkadaşlar bakanlığın gündeminde önemli çalışmaların olduğu söylenmekte. Fakat bunu Cumhurbaşkanı onay verdiği takdirde gerçekleşecek. Yani arkadaşlar bir nevi Cumhurbaşkanı'nın onay vermesi bekleniyor. Yani Cumhurbaşkanı uygun görürse, onay verirse Şubat atamasına bakanlığın zaten yapmaya istekli olduğu kulislerde dolaşıyor. Ve kontenjan hakkında da çalışmaların devam ettiği bilinmekte arkadaşlar. Şu da duyumlar arasında okul öncesi ağırlıklı bir atama olacağı söyleniyor kulislerde. Bunun konuşulduğu dillendiriliyor.
Ve bununla beraber diğer branşlara da bir atama yapılacak. Dediğim gibi ama Cumhurbaşkanı'nın onay vermesi gerekiyor arkadaşlar. Yani toparlayacak olursak bakanlığın Şubat ataması için bir hazırlığı, bir çalışması var olduğu söyleniyor. Ama bu haberi verecek olan Cumhurbaşkanı 24 Kasım'da verebilir mi? Evet, verebilir arkadaşlar. 24 Kasım önemli bir tarih. Ne zaman verebilir başka? Aralık ayı içerisinde verebilir arkadaşlar. Yani son bir ay kala Şubat tatiline girmemize bir ay kala Aralık'ın 20'sine kadar verme ihtimali var. Ve o zamana kadar da Cumhurbaşkanı'nın dışında herhangi bir Milli Eğitim Bakanlığı personeli olsun veya diğer yetkililer olsun kesinlikle atamalar hakkında bilgi verilmemesi, konuşulmaması gerektiği konusunda da önemli uyarıları olduğu söyleniyor arkadaşlar. Duyumlar bu yönde şekillenmekte ve ayrıca şöyle de bir haber var Milli Eğitim Bakanı ile ilgili. Bakan Özer'in milletvekili adayı olma durumunun olduğu söyleniyor arkadaşlar. Şimdi Erhan Çakmak'ın yazısında seçim sürecinin başlaması ile birlikte milletvekilliği adaylığı bakımından birçok isim telaffuz edilmeye başlandı. Aralarında çok önemli isimler de bulunuyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer gibi Bakan Özer'in AK Parti Zonguldak birinci sıradan milletvekili adayı olabileceği siyaset kulislerinde konuşuluyor. Bu da önemli bir haber arkadaşlar. Sayın Bakan'ın bundan haberi olmayabilir. Bu durum siyaset kamuoyuna bir temenni olarak gündeme getirilmişti. Olabilir ama biliyoruz ki arkadaşlar ateş olmayan yerden duman çıkmıyor. Bu yaz ayından beri konuşulan bir durum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın değişeceği, dediğim gibi belki de Cumhurbaşkanı bir atama haberi verdiğinde Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda Bakan Özer değil de bir başka kişiyi görebiliriz. Bu da konuşulmakta ve arkadaşlar Zonguldak'tan milletvekili adayı olması için bakanlık mevkisinden ayrılması gerekiyor. Bu mevkiden ayrılıp Arkadaşlar milletvekilliğine geçiş yapacak. Tabii ki de şimdi şöyle bir durum var. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli bakanlıklarından birine atanan Mahmut Özer'in durup dururken bakanlığı bırakıp milletvekili adayı olması pek akla yatkın değil. Fakat bunun tek koşulu olabilir. Sayın Cumhurbaşkanımız Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'e git Zonguldak'tan milletvekili adayı ol, seçimi kazan gel derse o zaman akan sular durur. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanımızın talimatıyla oluyor birçok şey. Cumhurbaşkanımız isterse yazıda da gördüğümüz üzere seçimi kazan gel derse o zaman her şey değişir. Bakan Özer milletvekili adayı olur, seçimi kazanır, AK Parti'ye büyük güç kazandırır. Özellikle bu seçimin sonuçlarına etkili olacak Z kuşağının oylarının AK Parti'ye akmasını sağlayabilir. Bildiğiniz üzere daha önce de Zonguldak'taki üniversitenin rektörü olması nedeniyle gerek mezun olmuş, gerek halen öğrenime devam eden üniversite öğrencilerinden büyük destek göreceği gibi öğretmenlere sağladığı haklar bakımından eğitim çevrelerinde de büyük destek görebilir. Yani bazı çevrelerce arkadaşlar bu uzmanlık olsun, baş öğretmenlik olsun ve diğer konular olsun çok tepki aldı. Bakan Özer ne kadar destek görür, nasıl olur orası bilinmez. Birazcık o konu garanti değil, yani şüpheli diyebiliriz. Kimi çevrelerce öğretmenlik meslek kanununa yönelik eleştiriler olsa bile Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in öğretmenlik mesleğinin saygınlığının en üst düzeyde gerçekleşmesi öğretmenlerin ekonomik, sosyal vesaire vesaire genişlettiği diyor. Ekonomik anlamda genişleme olmadı. Sosyal haklar tartışılıyor. Kimi çevreler olumlu bulmuş olabilir. Çoğu çevre olumsuz bulmakta, tepki göstermekte. Yani büyük destek görebilir denmiş. Belki bazı çevrelerden görebilir, bazı çevrelerden de göremez ama yaptığı, aldığı kararlarla büyük tepkiler çekti. Bu da yani böyle bilinmekte zaten. Yani ne kadar destek görür, ne kadar etkili olur muamma. Ama şunu söyleyelim arkadaşlar, toparlayacak olursak bu Şubat ataması kulislerde konuşulmaya başlandı. Bununla ilgili çalışmaların olduğu söylenmekte, duyumlar arasında yer almakta, kulislerde konuşulmakta. Şubat'ta muhtemelen bir atama olacak. Kontenjanların ne olduğu tabii ki de şu anda bir şey söylemek güç. Bir gelişme oldukça zaten aktaracağız. Ama dediğim gibi artık söz Cumhurbaşkanı'nda o arkadaşlar müjdeyi verdikten sonra artık yapılan çalışmalar son noktaya ulaştırılır ve açıklanır bakanlık tarafından ya da Cumhurbaşkanı söyleyebilir kaç bin öğretmen alınacağını. Dediğim gibi 24 Kasım olabilir. Aralığın son haftasına kadar ki bir sürede olabilir. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda artık konuşulmaya başlanmış duyumlar bu şekilde geliyor. Şu saatten sonra arkadaşlar bekleyeceğiz ve sosyal medyadan atama sayılarıyla ilgili, atamanın artmasıyla ilgili mücadelemize devam edeceğiz. Gerek yüz yüze olan mücadelelerde, gerekse sosyal medyadan yapılan mücadelelerde mutlaka desteğinizi eksik etmeyin. Arkadaşlar umarım herkes için hayırlısı olur. Ne kadar destek olursanız bu atamanın artmasına o kadar katkıda bulunmuş olursunuz. Yani bunu Bakan Özer'in söylemeyeceğini biliyoruz. Yani umarım Cumhurbaşkanımız da en kısa sürede bu müjdeyi, müjdeli haberi verir. Ve yani temennimiz 100 bin atama olması, 100 bin olmuyorsa 50 bin atama olsun ve birçok branşın yüzü gülsün diyelim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi